Divanı temsil eden sadece iki kişi kaldık, Özdemir'le ben. Onunla da yakında buluşacağız. Sadece ikimiz. Sizden isteğim bundan sonraki süreçte herkesin daha ihtiyatlı olması. Sandığımızdan çok daha sinsi, daha güçlü bir düşmanla karşı karşıyayız. Ama büyük bir sorun daha var. Sorun şu ki onlar bizi tanıyor ama biz onları tanımıyoruz. Ama varlıklarını biliyoruz. Peşinde oldukları şeyleri biliyoruz. Bize ne kadar yakın oldukları, kiminle istihbarat sağladıkları meçhul. O yüzden hiç kimseye güvenmeyeceğiz.
En yakınımıza bile.
Eski divanı kim deşifre etti? Belirsiz. Yeni divanı kim deşifre etti? Belirsiz.
Yeni divanı deşifre eden köstebeğin işi bitti. Ama bizim işimiz bitmedi. Düşmanın kim olduğunu mu bilmek istiyorsun kaptan? Söyleyeyim. 1048'de Tuğrul Bey'in düşmanı kimse o. 1453'te Fatih'in düşmanı. 1529'da Sultan Süleyman'ın düşmanı. 1919'da Mustafa Kemal'in düşmanı kimse o. Varsın kendilerini bilinmiyor, tanınmıyor, görünmüyor sansınlar. Onların işi saklandıkları yerden vurmak, bizimkisi bir vurulup bin uyanmak. Biz her şeyi biliyoruz beyler. Asıl onlar bir tek şeyi bilmiyor. Düşman, düşmandır arkadaş. Tarih bize gösterdi ki bu toprağın çocukları için düşmanın kim olduğu hiç fark etmiyor.